MasterChef Türkiye'de heyecan dolu bir akşam daha geride kaldı. Haftanın 3. dokunulmazlık oyunu dolma konseptiyle gerçekleştirildi. Yarışmacılar klasik dolmalardan yaratıcı tariflere kadar farklı çeşitlerde tabaklar hazırladı. Şeflerin detaylı tadım ve değerlendirmesi sonucunda bu dokunulmazlık oyununda mavi takım kazandı. Böylece kırmızı takım bireysel dokunulmazlık için bir tur daha yarışmak zorunda kaldı. Dokunulmazlık oyununu kaybeden kırmızı takım bireysel dokunulmazlık için mutfağa bir kez daha hünerlerini sergiledi. Şeflerin verdiği süre içinde en yaratıcı ve en teknik açıdan başarılı yemeği hazırlayan isim Erim oldu. Erim bireysel dokunulmazlığın sahibi olurken dokunulmazlık sonrası yapılan oylamada takım arkadaşları tarafından potaya gönderilen isim Semih oldu. Semih haftanın 3. eleme adayı oldu. Sizce Semih potaya gitmeyi hak etti mi?